Vatan bayraklaşmış, İzmir bayrak olmuştur. İzmir, güzel İzmir, can İzmir, emperyalist figüranların denize döküldüğü yer İzmir. Milli Kurtuluş Savaşı'nın yüzbaşı Şeref'in vilayet konağına Türk bayrağını asmasıyla düşmanın tüm yurttan atıldığını gösterip son noktayı koyan yer İzmir. İzmir 20 Nisan Cumartesi günü bambaşka bir havadaydı. Yeniden tarih yazmanın, yeniden bir Türk destanı yazmanın, milli uyanış destanını yazmanın gururunu yaşıyordu. Evet, ayakların altına alındığı söylenen Türk milliyetçiliği, gönderden indirilmeye, adı değiştirilmeye çalışılan bayrak, bölünmeye çalışılan vatan dün İzmir'de şaha kalktı. Dost, düşman herkese gösterdi ki Türk milleti kimliğine, bayrağına, vatanına, diline sonuna kadar sahip çıkacaktır. Bunun için ne yapmak gerekirse yapma kararlılığında olduğunu ortaya koymuştur. Çünkü İzmirli göstermiştir ki bayrağı bayrak yapan kanın, toprağı vatan yapan canın aynı değerler uğruna aynı şevkle zamanı geldiğinde seve seve verilecektir. Milliyetçi ülkücü harekete çapulcu diye hakaret eden zihniyet, dün gördükleri İzmir fotoğrafı karşısında herhalde küçük dilini yutar hale gelmiştir. Yanında dolaştırdıklarına bakmadan konuşan, fezlekesindeki adli sicil kaydına bakmadan MHP lideri Bahçeli hakkında fezleke hazırlatanlar, bankaları batırdın, Türkiye'yi zarara uğrattın diyenler, daha bilette sahtecilik, kalpazanlık, zimmete para geçirme davalarından yargılanmamışken, kayıktan gemi filosuna geçişin, İsrail'le yapılan ticaretin kaymağını yiyenler, siz kiminle aşık attığınızın farkında değilsiniz. Türk milletinin direnç merkezi, milli refleksi olan milliyetçi ülkücü hareket ve saygıdeğer lideri Bahçeli şantajlara boyun eğecek, kuru gürültüye papuç bırakmaz. Türk tarihinin her safhasına sahip çıkan, İslam dininin bayraktarı ve kılıçları olan, dünyanın neresinde Türk yaşıyorsa kalbinin burada attığını, akıllarının burada olduğunu söyleyen lider Bahçeli, terörün bitirilmesinde, ülkenin refaha ulaşmasında haysiyetli dik duruş gösteren, PKK'lı katillerin yargılanmadan asla ellerini kollarını sallayarak toplum içinde dolaşamayacağını belirten, sözüm ona çözüm ve barış süreci olarak tasvir edilen İmralı sürecinin kontrolünün başka ellerde olduğunu, BOP'un eş başkanlarının bu projenin selameti için çalıştığını, Türk milletinin bölünmeye geçit vermeyeceğini içeren muhteviyatlı konuşmasıyla hem miting alanındaki hem televizyon başında seyredenlerin hayranlığını kazanmıştır.
Hepsinden önemlisi çözüm denilen bu çözülme projesi karşısında tek yürek, tek bilek ve sözünün arkasında duran tek işgal edilmemiş kale olarak MHP'nin kaldığına vurgu yapan, bayrağı vatanlaştıran, İzmir'i bayraklaştıran konuşmasıyla her türlü bölücü zihniyete ve BOP eş başkanlarına, Kandil beylerine, İmralı'daki bataklık gülüyle anlaşan, onun çizdiği yolda yürüyen zihniyete tam bir Türk tokadı atmıştır. İzmir kendine gavur diyenlere, dinsiz yakıştırması yapanlara muhteşem bir cevap vermiş, bayrağı semalarımıza yükseltmiş, sana uzanan elleri kırarız demiştir. Türk milleti İzmir'de vatana sahip çıktığını göstermiş, böylece vatanın batmayacağı gerçeğini, sahipsiz olmadığını haykırmıştır. Bursa mitinginden sonra kimyası bozulanların kurmuş oldukları heyeti akile mensupları, Türk milletinin tepkisi karşısında aklını yitirmiş bir vaziyete ya da şovmenliğe soyunan ve söyleyecekleri bir şeyi olmayan, iktidar söyleyemediklerini onlar vasıtasıyla söyleten bu alan temizleme, yol açma akillileri neye uğradıklarını şaşırmışlardır. İzmir vatansızlara, bayraksızlara, köksüzlere, Türklük düşmanlarına, Türkiye Cumhuriyeti ibaresini silmeye kalkanlara, ne mutlu Türk'üm diyene diyemeyenlere, hatta Türk'üm diyemezsin, bunu söyleyenler ırkçıdır, faşisttir diyenlere dur demiş, net bir cevap vermiştir. Türkiye Cumhuriyeti'ni yıkmaya, bölmeye çalışanlara asla geçit yok demiştir. Lider Devlet Bahçeli yeniden Ergenekon çıkışını İzmir'den başlatmış, Türk milletinin önüne bir bozkurt olmuştur. Bu gerçeği göremeyen zavallılar hala iktidar yalakalığı ve şark kurnazlığı içinde çözülme projesine hizmet etmeye devam etmekte ısrarlı gözükmektedirler. MHP'nin İzmir'de gerçekleştirdiği muhteşem mitingi görmezden gelen basın yayın kuruluşları ne yaparsanız yapın başaramayacaksınız. İmralı sürecinin yanında yer alanlar aynı çöplüğe gömülecektir. Tarih onlardan söz ederken hiç de iyi söz etmeyecektir. Mütareke basını İmralı süreci basını olmaya devam ettiği müddetçe İmralı süreci taraflarıyla beraber hak ettiklerini bulacaklardır. Sağlıcakla kalın.